Evet arkadaşlar, H D kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da abone ol animasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk başta YouTube'a giriyoruz. Benim kanalıma geliyorsunuz. Kanalıma geldikten sonra benim Green Screen abone ol animasyonu videom var. Bunu durduruyorsunuz. Burada paylaş butonu var. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Chrome'a giriyorsunuz. M P dört dönüştürücü yazıyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Bu siteye giriyorsunuz. Burada indir diyorsunuz kaliteli olarak. yedi yüz yirmi p mesela dönüşüyor. Download indir diyorsunuz. Bir daha giriyorsunuz. O inmeye başlıyor. Buradan çıktıktan sonra buradan çıkıyorsunuz. KineMaster'a giriyorsunuz ya burada boş proje diyorsunuz. Buraya indirdiğimiz koyuyoruz videoyu. Tike basıyoruz. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Sizin kullandığınız profil resmini e, Return to Photo'ya gidiyorsunuz bu uygulamaya. Burada resminizi seçiyorsunuz. Profil resminizi. Benim bu. Ondan sonra burada yuvarlak yapıyorsunuz bunu. Ayarlıyorsunuz. Save var. Oraya tıklıyorsunuz. Kaydedildi. Ondan sonra Photo Layers'e giriyorsunuz. Burada buraya tıklıyoruz. Burada az önce yaptığımız fotoğrafı Done diyoruz. Ondan sonra cut diyoruz. Burada auto var. Done diyoruz. Done. Ondan sonra save var. Save basıyoruz. Bir daha save diyoruz. Kaydedildi. Buradan çıkıyoruz. Yine kullandığımız montaj programına giriyoruz. Buraya geldikten sonra tam buraya ayarlıyorsunuz sıfır dokuza. Medya diyorsunuz. Pardon. Katman diyorsunuz. Medya diyorsunuz. Foto dairesine giriyorsunuz. Yaptığınız fotoğrafı küçültüyorsunuz. Ondan sonra buraya koyuyorsunuz. Tike basıyorsunuz. Biraz daha düzgün olabilir. Düzelttikten sonra yapıyorsunuz. Ondan sonra metin diyorsunuz katman deyip. Buraya kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra bunu ayarlıyorsunuz. Bunu siyah yapıyorsunuz ondan sonra. Fontunu ayarlıyorsunuz. Ben bunu yapacağım. Tabii siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ondan sonra gölgeyi kapat diyorsunuz. Biraz daha ayarlayalım. Oldu. Ondan sonra bunu bitiş sonuna kadar ayarlıyoruz. Bir izleyelim. Şunu biraz daha geri getireceğiz. Şunu da biraz daha geri getireceğiz. Bunları ileri getiriyorsunuz birazcık. Kanalın fotoğrafınızı da. Ondan sonra izletiyorsunuz. Durduruyorsunuz. Tam sona kadar. Biraz daha ileri alıyorsunuz. Fotoğrafınızı alıyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra şurada bir tane pencere butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Okla gördüğünüz yere. Üzerine tıklıyorsunuz. Burada üç tane nokta var. Oraya tıklıyorsunuz. Galeriye kaydet diyorsunuz. Full H D yapın. Proje dışı aktarılsın.
Video dışarı aktarıldı. Tamam diyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Yerine boş proje diyorsunuz. Videonuzu koyuyorsunuz. Bu değildi. Benim başta söyledim. Video geliyorsunuz. Burada katman diyorsunuz. Medya diyorsunuz. Bizim az önce yaptığımızı buraya geldikten sonra üzerine, bunun üzerine tıklıyoruz. Burada renk doygunluğu var anahtarı. Oraya tıklıyoruz. Aktif yapıyoruz. Bunu yüzde elliye çıkarıyoruz yukarıdakine. Tamam diyoruz. Yerini tabi ayarlayabilirsiniz. Bırakıyoruz. İzliyoruz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok eğitim videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.